doksan bin kişinin oyuyla Kocaeli'nden Ankara'ya geldim ve seksen dört milyonun vekili oldum. Milyonların vekili oldum. Partimle beraber büyük bir mücadele sergiledik biz. Hak, hukuk mücadelesi sergiledik, insan hakları mücadelesi sergiledik ve e, iktidar partisi bu, bunun karşısında ne yapacağını bilemez bir durumdaydı. Çok öfkeleniyorlardı ve en, e, K H K'lara yönelik e, soykırım muameleleri, Kürt meselesinde işte Van'da helikopterden atılan e, Kürt köylüsünün hakkını sormamız ve diğer Kürt meselesi hakkındaki tüm e, sorgulamaları yapmamız, işkenceler, cezaevi ihlalleri, çıplak aramalar e, ve diğer birçok insan hakları ihlaline karşı verdiğimiz yoğun mü- mücadele iktidarı çıldırtıyordu. Yani bunu çok iyi biliyorum ben. Halkın hakkını korumak için büyük bir mücadele içine girdik. Yani mecliste karar okunduktan sonra cezaevine gireceğim kesindi. Hani bu durdurulacak bir şey değildi ama ben direnişe devam ettim. Hani niye direniyorsun, cezaevine gireceksin deniliyordu. Ama ben dedim ki yani ben cezaevine girmemek için direnmiyorum. Ben halkın hakkını savunmak, bu kararın haksızlığını, hukuksuzluğunu apaçık göstermek için büyük bir direniş içindeyim ve mutlaka kazanacağım. Hani kalben kazanacağıma kesinlikle inanıyordum. Büyük bir mücadele sergiledik. Halkımız yanımızdaydı. Tam destek verdi bize ve en sonunda e, kazandık. Bugün de zafer günüdür. Halk kazanmıştır. Halkın zaferidir. Allah'a şükürler olsun. Zılgıtlar eşliğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na girdik. Halkımızın sesi yankılandı orada e, ve e, halkımızın yüzü güldü. Ben bunu çok istiyordum. Yani e, bu acılar yaşayan, her gün yeni karamsarlıklar, hüzünler yaşayan bu halkın yüzünün gülmesi, gözlerindeki o sevinç pırıltısını görmeyi çok istiyordum gerçekten. Allah'a şükürler olsun bunu bugün gördük. Meclise de bunu ilan ettik. Hani birileri çıldırdı belki. Ee, ne diyeceğini bilemeyen, hakaret küfürlerine devam eden parti liderleri var. Ne yapacağını bilemeyen, e, suratını asan vekiller var. Olsun, biz e, tüm bunlara rağmen halkın kazandığını, demokrasinin kazandığını, Anayasa Mahkemesi'nin çok net bir şekilde bu hukuksuzluğu yerden yere adeta vurduğunu gördük. Hani daha önceki mahkemeler nasıl bu kadar apaçık bir haksızlığa, siyasi karara imza atmış, bunu da tüm halkımız gördü. O yüzden mutluyuz bugün. Allah'a şükürler olsun, bugün yüzümüz gülüyor. Bugün önemli bir başarı, önemli bir zafer kazandık. Halkımıza ben en başta armağan ediyorum. Bu zafer onların zaferidir ve ben e, gerek dışarıda olayım, gerek zindanda olayım, sürekli halkımızın e, Desteklerini yanımda buldum. Dualarını, sevgilerini, inançlarını yanımda buldum. Çok büyük bir gayretle bizi desteklediler. Çok haklı olduğumuzu biliyorlardı ve e, ben hani o zindanda doksan altı gün boyunca e, beklerken adalet, adalet, adalet diyordum. Ne zaman gelecek adalet? Ve mutlaka bir gün Anayasa Mahkemesi bunu görüştüğünde bu adalet kararı ortaya çıkacak diye düşünüyordum. Yani Allah'a şükürler olsun, halkımızla beraber söke söke aldık. Yani bu çok önemli. Söke söke aldık hakkımızı. Direne direne kazandık. Berxwedan jiyane dedik. Ee, ve yine bizim direnişimizin esasının e, halkların kardeşliğini olduğunu söylemek için Bici Biratiye gelan dedik. Ve e, bu minvalde yürüdük. Direne direne cezaevine girdik. Direne direne çıktık. Direne direne e, meclise girdik. Bugün halkımızı tebrik ediyorum. Ben bir saniye bile mücadeleden vazgeçmedim. Mücadeleye tüm kalbimle inandım. Halk inandı. Halkın vicdanı yanımdaydı. Hakkın ve halkın yanımda olduğunu görünce çok sevindim, inanın ki. Yani ben bakın adalet nöbetini burada tutarken kendi yaptığım işe çok inanıyordum. Çok kalben inanıyordum. İnanın ki yani bir gün mutlaka kazanacağız diyordum. Cezaevine girdim. Hani cezaevine girerken kazandık dedim. Ya dediler neyi kazandın? Sen cezaevine giriyorsun. Hayır dedim. Ben doğru olduğuma, halkın vicdanının yanımda olduğunu görüyor muyum? O zaman kazandım. Gerek yok. Ben ben bir gün bunu da tescillerim dedim. Hani bakın anlatabiliyor muyum? Cezaevinde de ben halkın vekiliyim. Ben bu duruşu devam ettireceğim dedim. Hani benim etiketim yok falan demedim. Bana mektup yazan herkes de, halkımız da sürekli dedi, vekilim dediler, sen hiç canını sıkma, biz seni vekilimiz görüyoruz. Ben de dedim zaten <laughs> siz öyle görmeseniz de yani ben zaten bunun böyle olduğunu biliyorum. Yani hepimiz zaten bunun böyle olduğunu biliyoruz. Ee, ve o inançla yaşadım. İnanın ki ben öyle hissettim. Evet, rehin alınmış bir vekil zindanda tutuluyor, vekilliği düşürüldü, haksızlığa uğratıldı. Burada mücadele edecek ve kazandık, tahliye olduk. Bütün engellemeler, uzatmalara rağmen cezaevinden altı günde anca çıkabildik. Meclise on beş günde ancak vekilliğimize iade edildi ama o meclise girerken sadece ben kazanmamıştım. Zılgıtlar eşliğinde halkımızla beraber giriyorduk biz. Yani bu çok önemliydi. Büyük bir başarıydı, büyük bir mutluluk duydum gerçekten. E, çünkü bu hakikaten direne direne kazanmanın somut hali işte. Hani böyle bir söz var ya. Hani ben ne diyordum hep? Haklıyız, bundan dolayı güçlüyüz, bundan dolayı kazanacağız diyordum. Meclisten çıkarken son konuşmam buydu. Ee, ve Berxwedan jiyane diyordum, direnmek yaşamaktır, bizim yaşamımız direniştir diyordum. Ve bununla geldik, kazandık. Hem partimize, halkımıza, her kesime büyük bir moral verdik. Direnişin kazanabileceğini gösterdik. Hani madden kazanmasak, dönemesek bile manen kazanmıştık aslında. Ben Zindanda özgürleştiğimi, zindanda kazandığımı hissediyordum. Ama Anayasa Mahkemesi de buna son damgayı vurdu. Ve e, gerçekten göğsümüzü gere gere, iftihar ede ede e, ve e, bileğimizin gücüyle e, meclise girdik ve şu anda bu, e, bu giriş halkımıza çok daha fazla bir hizmetin habercisidir. Yani ben eğer ki halkın vekili olarak halkı yanımda bulmuşsam, halk beni yanında bulmuşsa, halk ve halkın vekili buluşması olmuşsa buradan çok güçlü bir demokrasi kıvılcımı çıkar, alevi çıkar ve buradan bu halk hareketi devam eder. Valla Bahçeli ben cezaevindeyken de, cezaevinden tahliye olmadan önce de açıklama yapmıştı. Ama tahliye olacağım belliydi aslında. Vekil olduktan sonra da açıklama yapmış. Bir kızgınlıkla, öfkeyle açıklama yapmış. Ben ona geçmiş olsun diyorum. Yani boşuna açıklamalar bunlar. Halkın iradesini, demokrasiyi, anayasayı yenemedi. Bu, e, bu sözler, bu zorbaca sözler, bu hakaret ve küfür içeren sözler e, hiçbir şeyi değiştiremedi. Geçmiş olsun. Hani böyle e, yani ben bir insan hakları savunucusuyum. Onun üslubuyla ona cevap veremem. Onu en başta söyleyeyim bakın. Bunu çok net söyleyeyim. Biz hakkı ararken haksızlık yapamayız. Ben kimseye küfretmem, hakaret etmem ama kendisine de geçmiş olsun diyorum. Diyecek başka bir şey yok çünkü e, bir şeyi başaramadı. Bizi cebren içeri attırdılar, cebren meclisten attırdı ama biz halkın gücüyle buraya girdik. Öyle bir takım para babaları, bir takım güç odaklarının gücüyle biz buradan çıkarıldık ama halkın gücüyle bugün mecliste de söyledim. Ben buraya ikinci kez halkın gücüyle gelmiş bir insanım. Bakın anlatabiliyor muyum? Yani siz beni buradan atıyorsunuz ama halk beni ikinci kez buraya getiriyor. O yüzden öylesine kuvvetli bir şekilde biz buraya geliyoruz ki istediği kadar e, öfkeli sözler söylesin, kendi kendine söylensin. Ben onu kendi haline bırakıyorum. O bir şekilde söylenmeye devam etsin. Bülent Turan'ın sözleri için de şunu söylemek isterim. Hani biz yapmadık. Efendim yargı kararıydı. Geçin bunları. Biz bu yargı kararlarının nasıl siyasi kararlar olduğunu çok iyi biliyoruz. Hani bize karşı olan öfkelerini, e, hakaretlerini, direnişimizi nasıl yok etmeye çalıştıklarını çok iyi biliyoruz. Biz e, bütün bu onların siyasi kararlarına rağmen hani e, direne direne kazandık. Yargıtay'da e, bir hakim bakın bu çok yanlış bir karardır demesine rağmen biz kazandık. E, hani e, Yargıtay'a siyasi bir müdahale olduğu çok açıktı. Buna rağmen Anayasa Mahkemesi'nde biz kazandık. Anayasa Mahkemesi tartışmasız bir karar verdi. on beşe sıfır ve hem ifade özgürlüğü ve hem siyaset yapma hakkı gaspı. Bunlardan dolayı hani şu anda bugün e, Çatlak seslerin hiçbir anlamı yok. Halk kazanmıştır, demokrasi kazanmıştır, anayasa kazanmıştır. Ee, öyle bağırarak, çağırarak, hakaretle kimseyi meclisten atamazsınız. Bunu öğreneceksiniz, öğreneceksiniz, öğreneceksiniz. Bu halkı e, köleniz gibi göremeyeceksiniz. Hani ben bağırırım, çağırırım, bu halkın iradesini çiğnerim diyen bir anlayış var karşımızda. Hayır diyoruz. Karşınızda direnen bir halk var, direnen vekiller var ve biz direne direne de geldik, kazandık ve girdik meclise. Bu, bu da bizim büyük başarımızdır. Çok teşekkür ederim.
Sevgili dostlar, hep birlikte videoyu izledik. Sizden rica ediyorum. E, şu anda bu videoyu izleyen bütün dostlarımızdan rica ediyoruz. E, bağımsız gazetecilik yapıyoruz. Burada bağımsız gazetecilik yapıyoruz. Bağımsız gazeteciliğin daha fazla kitlelere ulaşması için sizden rica ediyorum. E, şu an bu izlemiş olduğunuz videoyu paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmasanız sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.